Türkiye piyasasında iki devin kapışmasına tanık oluyoruz. TCELL ve TTKOM. Biri TCELL, tam bir nakit kralı, elinde devasa bir savaş sandığı var. Bu rakam inanılmaz bir finansal ateş gücü ve agresif hamlelerin habercisi.
Ama gelin görün ki rakibi TTKOM çok daha az nakitle asıl ödülü yani net karı kapıyor.
İşte en kritik soru bu. Kasası 8 kat dolu olan şirket neden daha az kazanıyor? Gelin dalalım.
Bu bulmacayı çözmek için paranın izini sürmemiz gerek. İşe ana operasyonlardan başlayalım.
Operasyonlara baktığımızda TCELL'in ana işi resmen bir güç merkezi, çok daha fazla kar üretiyor.
Peki bu muazzam kar nereye gidiyor? Cevap aslında çok basit. Hırsın bir bedeli var.
TCELL'in yüksek finansman giderleri operasyonel avantajını resmen eritiyor. İşte ilk büyük ipucumuz bu. Ve işte sonuç. Tüm maliyetlerden sonra TTKOM net kar lideri olarak öne çıkıyor.
Ama olay sadece maliyetler değil, bu iki tamamen farklı iş felsefesini gösteriyor.
TCELL, gelecekteki büyüme için sürekli yeni yatırımlara para döküyor. Oldukça agresif. TTKOM ise tam tersi. Devasa altyapısını daha da sağlamlaştırmaya odaklanmış durumda.
Peki bu farklı stratejiler nasıl finanse ediliyor? Hadi şimdi bilançoya bakalım.
TCELL borçla büyüyen, yüksek kaldıraçlı bir yol seçmiş. TTKOM ise tam aksine, büyümesini büyük ölçüde kendi sermayesiyle finanse ediyor.
Enflasyon muhasebesi bile TTKOM'a yaramış, karına ciddi bir destek vermiş. Yani işin özü şu, bunlar sadece sayılar değil, iki ayrı kurumsal kimlik görüyoruz. TCELL, o akışkan altın, nakit zengini, agresif ve geleceğe oynayan bir dev. TTKOM ise o katı mavi, geniş altyapısı ve verimliliğiyle sağlam, istikrarlı bir kale gibi. Peki gelecek hangisinin olacak? Akışkan hırsın mı yoksa katı istikrarın mı?